Bu videomda bebeğin beyin gelişiminde kolin maddesinin önemine değineceğim. Kolin bir besin maddesi, vücudumuzda da üretilebilen ama üretilen miktarı yeterli olmayan, dışarıdan mutlaka takviye edilmesi gereken, gıdalarla alınması gereken bir madde. Hatta bir vitamin, vitamin J olarak da isimlendiriliyor. Kolin özellikle beyin dokusunun, hücrelerin birbiriyle iletişimde son derece önemli bir aracı molekül olan asetilkolinin üretiminde rol alıyor ama diğer organlarda da görev yapıyor. Bir yetişkinin neredeyse tüm organ sistemlerinde kolinin çalıştığı, görev aldığı noktalar var. Eksikliğinde de hafıza kaybı, karaciğer yağlanması, kas dokusunun zayıflaması, erimesi gibi ciddi sorunlar görülüyor. Anne karnındaki bir bebekte ise durum daha ilginç. Çünkü anne karnında bir bebeğin yüzdüğü amniyotik sıvıda e, kolin miktarı annenin kanındaki kolin miktarının altı yedi katı daha fazla. Bir sinirsel doku olmamasına rağmen plasenta dediğimiz çocuğun eşi kolini depoluyor çok yüksek miktarda ve bebeğe aktarıyor çok yüksek miktarda. Bebek neredeyse kolinle duş alıyor, kolinle yıkanıyor diyebiliriz. Niye bu kadar çok kolin maddesi var amniyotik sıvıda? Bebeğin özellikle beyin dokusunun gelişiminde, omuriliğin gelişiminde son derece önemli. Beyin dokusu gelişimini anne karnında sürdürürken hücreler çoğalarak beyin dokusunun kısımlarını oluşturuyorlar. Burada hafıza ile ilgili kısım çok önemli. Hipokampüs dediğimiz buradaki hücre çoğalmasını kolin kolaylaştırıyor, arttırıyor ve bu da o bebeğin ilerleyen yaşamda çocukluk, gençlik döneminde öğrenme ve hafızasının çok daha iyi olmasını, okul başarısının yükselmesini sağlıyor. Tersi de doğru. Kolin eğer yetersizse o bebeğin beyin hücrelerinin çoğalmasında yetersizlik görüyoruz. Özellikle hafıza kısmında. Omurilik gelişiminde problemler görüyoruz. Spina bifida dediğimiz omurilik açıklıkları, nöral tüp defektleri görüyoruz. Dolayısıyla anne karnında yeterli miktarda bulunması son derece önemli bu maddenin. İyi ama anne bunu kendisi tek başına üretiyor, yeterli olmuyordu. Anne bunu gıdalarla takviye etmeliydi. O zaman soru şu, hangi gıdalar yüksek miktarda kolin içeriyor? Bir hamile hangi gıdalardan tüketirse bebeğinin beyin ve omurilik gelişiminde faydalı olan kolin maddesini yeterli miktarda almış olur. Burada hayvansal ürünler ön plana çıkıyor. Özellikle en kolay ve en zengin kolin kaynağı yumurta. Ayrıca sakatatta, ette, kırmızı ette bol miktarda var. Balık, deniz ürünlerinde var. Bazı bitkisel gıdalarda da var, değineceğim. Ama başlıca kolin kaynakları hayvansal gıdalar, özellikle yumurta. Günlük bir hamilenin kolin ihtiyacı iki üç yumurta tüketerek hamile karşılayabiliyor. beş yüz miligramlık günlük ihtiyaç vardır. Bir yumurtada yüz elli miligram kadar kolin var. Özellikle yumurtanın sarısında var. Beyaz kısmında bulunmuyor. Sarısının tüketimi son derece önemli. Yani sadece günde iki üç yumurta tüketerek bir hamile günlük kolin ihtiyacının çoğunu, neredeyse tamamını karşılayabiliyor. Bu konuda bir eksiklik bırakmamalıyız. Özellikle yumurtanın sarısını bol miktarda tüketmeliyiz. Bir zararı var mı hocam? Hayır, alerji durumumuz yoksa bir zararı yok. E, hijyenik şartlarda üretildiyse endüstriyel tavukçulukla üretilen yumurtalar gene bir zararı yok. Enfeksiyon açısından risk yoksa bir mahsuru yok tüketmenin günde iki üç yumurtanın.
Peki vejeteryan ya da vegan anneler ne yapmalı? Eğer bir hamile vegansa, yani hiçbir hayvansal ürünü almıyorsa, mantıklı olan kolin takviyesini dışarıdan haplar şeklinde, tabletler şeklinde veya kapsüller şeklinde almasıdır. Çünkü bitkisel ürünlerde alınacak kolin miktarı yeterli olmayabilir. Hangi bitkisel ürünlerde var? Brokoli de var, turpta var, karnabaharda var, soya fasulyesinde ve soya fasulyesi yağında var. Yani aslında günlük yaşantımızda çok fazla da tüketmediğimiz bitkisel ürünlerde e, mevcut. Dolayısıyla e, özellikle vejeteryan, hatta vegan diyelim, vegan annelerde bunun eksikliği neredeyse kaçınılmaz ve bunun da bebeğe yansımaları geri dönüşümsüz. Anne karnında bir bebek kolinden mahrum kalarak eğer beyin gelişimini sürdürdüyse yaşamı boyunca hafızasında yetersizlikler, Alzheimer'a yatkınlık, okul, okul ve okul başarısında düşüş, öğrenmede yetersizlik gibi sorunlar yaşayabilir. Bunu bekleyebiliriz. Dolayısıyla özellikle vejeteryan beslenen, e, süt ürünleri, e, e, yumurta gibi ürünleri de tüketmeyen e, vejeteryanlarda ve veganlarda kolin takviyesi düşünülebilir, almaları yararlı olur. Bunun dışında da bahsettiğim bitkisel gıdaları bol miktarda tüketmeliler.